Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Tohumlarımı görüyorsunuz. Bunlar maydanoz tohumu arkadaşlar. Bugün evde, balkonunuzda saksıda maydanoz yetiştirme ile ilgili gereken bilgileri sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Saksıda maydanoz yetiştirmenin de elbette ki belli püf noktaları var. Çünkü bazen dikiyoruz tohumlardan ama hiçbir şey yetişmeyebiliyor. Bu konuda dikkat etmeniz gereken hususları elimden geldiğince sizlere açıklamaya çalışacağım. Öncelikle şöyle toprağımı göstermek istiyorum size. Bakın, toprağımı dün sulamış oldum arkadaşlar. Dün suladım. Bugün tohumlarımı dikeceğim. Toprağı öncelikle şöyle bir havalandırmak için karıştırıyorum. İyice karıştırıp toprağın yumuşamasını, havalanmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz tohum alıyorum elime. Şöyle yavaş yavaş köşeden başlayarak tohumları içerisine atmaya çalışıyorum. Toprağı bir gün önceden nemlendirdikten sonra bu işlemi yaparsanız daha sağlıklı olur. Ama eğer nemlendirmeyi unuttuysanız bugün de toprağı iyice karıştırdıktan sonra tohumu dikebilir, ardından sulama yapabilirsiniz. Ben şu an nemli toprak kullandığım için diktikten sonra tekrardan sulama yapmayacağım arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum çünkü sulama yapmadığım için bazen şaşırabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi nemli toprak kullanırsanız sulamayı hemen yapmayabilirsiniz. Tohumları toprakla buluşturdum arkadaşlar. Şimdi şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Çok fazla derine inmeyecek. O yüzden çok fazla karıştırmayın. Şöyle hafif hafif karıştırma yapıyorum. Dikim işlemini tamamladık arkadaşlar. Şimdi bu süreçten sonra nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlara değinelim. Çimlenmenin daha hızlı olmasını istiyorsanız saksının üzerini bir naylon veya bir poşet ile kapatabilirsiniz. Böylelikle çimlenme daha hızlı olur. Ama bulunduğunuz iklim koşulları normal sıcaklıklarda ise kapatmasanız da hızlı bir şekilde çimlenecektir. Ben şu an kapatmayacağım çünkü bulunduğum yerdeki iklim koşulları yeterli düzeyde. Saksıyı koyacağınız yere değinelim şimdi. Güneş alması oldukça önemli arkadaşlar. Özellikle maydanoz güneş olmadan kesinlikle yetişmez. Bol güneş alabileceği bir yere koymalısınız. Güneş almadığı takdirde yeşeren maydanozların boyları uzar ve gelişimleri normal düzeyde olmaz arkadaşlar. Kimi yerde 3 günde sulamaya ihtiyaç duyarken kimi yerlerde de bir hafta süreç olabilir.
Sulama konusuna da değinmek gerekirse ben şu an dediğim gibi sulama yapmadım. Nemli toprak kullandığım için. Siz nemli toprak kullanmadıysanız tohumu diktikten sonra yavaş yavaş sulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tohumlar filizlenmeye başladıktan sonra da yine toprağın kurumasına bağlı olarak belli aralıklarla sulamayı yapabilirsiniz. Bu konuda net bir şey söyleyemem çünkü bulunduğunuz sıcaklıklar, yani bulunduğunuz iklim koşulları tamamen bunda farklılık gösterecektir. Ben şimdi saksımı balkondaki yerine alacağım. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere.
Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Maydanozlarım büyüdü. Yaklaşık 20 gün kadar oldu. Biraz sık dikmişim ama siz biraz daha seyrek dikerseniz daha iyi olacaktır. Sulamayı yaparken böyle toprağını kontrol etmeniz gerekiyor. Toprağını kontrol edin. Nemli ise sulamanıza gerek yoktur. Ama nemli değilse sulama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeri oldukça güneş alan bir yer. Güneş alması çok önemli. Maydanoz bol güneş alması gereken bir yerde olması gerekiyor. Aynı zamanda sulamayı da sık sık yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sulama konusuna tekrar değinecek olursak sabah sulamaları ve akşamüstü sulamaları yapabilirsiniz. En ideali sabah sulamalarıdır. Ayrıca toprak çok önemli arkadaşlar. Toprağın üst kısmı özellikle yumuşak olursa çok daha iyi verim alırsınız. Diktiğiniz çok daha hızlı bir şekilde büyür ve toprak ne kadar yumuşak olursa kökleri o kadar hızlı salacağı için gelişim süreci daha hızlı olacaktır arkadaşlar. İhtiyaç dahilinde sulama yapacaksanız da böyle bir kapla şöyle sulamayı yapabilirsiniz. Bu şekilde sulamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine besin konusuna da değinecek olursak saksıda diktiğimiz maydanozlar bahçedeki kadar verim sağlamayabilir. Bunu besinlerle desteklemeniz gerekiyor. Nasıl besin uygulayabilirsiniz? Bundan da kısaca bahsetmek istiyorum. Isırgan otu mesela oldukça azot oranı yüksek bir besin olduğu için ısırgan otu suyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine toprağına ben zaten hayvan gübresi karıştırmıştım. Siz de hayvan gübresi karıştırarak toprağın biraz daha verimli olmasını sağlayabilirsiniz. Tohumu eğer siz de sık diktiyseniz bu konuda da endişelenmeyin. Arada birkaç tanesini koparıp çekerek koparabilirsiniz veya yapraklarını kopardıkça zaten o yavaş yavaş seyrelecektir ve böylelikle yine gelişim süreci normale girecektir. Siz de evde saksıda maydanoz yetiştirmeyi düşünüyorsanız bu videodan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadardı. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Soru ve görüşleriniz varsa bana yorumlarda iletebilirsiniz arkadaşlar. Yine Instagram hesabımın linkini aşağıya bırakıyorum. Beril'in Hunerleri Instagram hesabım. Sorularınız varsa veya fotoğraf göndermek isterseniz oradan kolaylıkla bana iletebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.